Bakanken buraya geldiğimizde yine aynı şekilde Milli Görüş'ün camisine de uğradık, Diyanet'te de uğradık. Ee, ve burada e, sizlerle o zaman da hasbihal etme imkanımız oldu. Aslında Milli Görüş'ün hemen hemen Avrupa'daki neredeyse bütün bölgelerinde ve bütün, hepsi değil belki ama camilerinin çoğunda arkadaşlarımızla bir arada olmak ve konuşmak imkanını bulmuş birisiyim. Hatta sadece Avrupa değil, ta Avustralya'ya kadar dünyanın dört bir tarafında Milli Görüş e, teşkilatları bünyesindeki arkadaşlarımızla hemhal olduğumuz, sohbet ettiğimiz, çalışmalarına katıldığımız nice güzel günlerimiz oldu. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim, Avrupa'da bu camilerin yapılmasına vesile olan ilk nesli her zaman rahmetle hatırlamamız lazım. O zaman e, imkanların olmadığı, e, Müslümanların e, adam yerine konulmadığı, e, böyle binaların alt taraflarında yağlı paslı yerlerde üç beş kişinin bir araya gelerek zar zor e, cumalarını eda edebildiği, bayramlarını eda edebildiği günlerden bugün çok şükür artık Avrupa'nın birçok yerinde e, hatta değil böyle mahalle arasında camiler, büyük e, kubbeli ve minareli camilerinde olduğu bir döneme geldik. Bundan dolayı emeği geçen, bu süreçlerde emeği geçen herkese Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz geçmişlerde. Özellikle e, Milli Görüş Teşkilatı'nın kurulmasında çok büyük emeği olan rahmetli Necmettin Erbakan hocamızı, e, Akgün Erbakan'ı e, ve o ilk nesli de hayırla yad ediyoruz bu vesileyle. Allah rahmet eylesin ve o güzel hizmetlerin Türkiye'yi, Türk toplumunu bu noktaya getirdiğini de bugün sevinerek görüyoruz. Artık üçüncü nesil yavaş yavaş dördüncü nesle evriliyor. İlk gelen nesilden bu yana e, fevkalade e, e, ciddi bir gelişme olduğunu görüyoruz ama bunu da yeterli bulmuyoruz. Daha da ileriye gitmesi, özellikle genç evlatlarımızın e, çok daha iyi yetişmesi için el birliğiyle mücadele etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Şunu da açıklıkla ifade etmek isterim ki eski dönemleriyle buradaki Türk toplumunu kıyasladığımızda aldığımız mesafeyi görüyoruz. Eski dönemlerdeki Türkiye ile şimdiki Türkiye'nin mesafesini de geldiği noktayı da kıyasladığımızda çok çok büyük bir mesafe aldığımızı Allah'a çok şükür görüyoruz. Artık Türkiye'nin kurum ve kuruluşları gerçekten kurumsal kapasiteleri giderek artıyor. İşte başta büyükelçiliklerimizden, konsolosluklarımızdan başlayalım. Burada e, e, Dışişleri eski Bakanımız burada. Allah razı olsun, hepsinin büyük emekleri oldu. Eskiden buradaki insanlar için bizim elçiliklerimizin binaları e, kapı duvar derler ya, açarsın çalarsın kimse açmaz, çok itibar etmezdi. Şimdi görüyoruz ki bizim büyükelçilerimiz, başkonsoloslarımız, bütün e, e, elçilik mensuplarımız halkın arasında onların taleplerini e, karşılamak için canla başla çalışıyorlar. İşte Diyanet İşleri Teşkilatımız, e, Türkiye'nin diğer kurumları, Yunus Emre'den e, TİKA'ya kadar, efendim Yurtdışı Türkler Başkanlığı'na kadar bütün kurumlarımız fevkalade hızlı bir şekilde çalışıyor ve buradaki Türk toplumuyla da daha güzel bir şekilde entegre olabiliyorlar.
Özellikle dünyanın e, çok büyük e, gelişmelerin içerisinden geçtiğini biliyorsunuz. Bu coğrafyada, bizim yaşadığımız coğrafyada Türkiye'nin güçlü olarak ayakta durmaktan başka bir şansı yoktur. Bunun ilk şartı, bir ülkenin gücü nedir derseniz sayın askeri gücü var, ekonomik gücü var, efendim işte kültürel gücü var, e, kurumsal gücü var, e, uluslararası alandaki kapasitesi var, diplomasi gücü var. Ama bir ülkenin en büyük gücü kendi içerisindeki birliği ve beraberliğidir. Eğer birlik, beraberlik yani iç kalenin sağlam olmasıdır, tahkim edilmesidir. İç kalenin sağlam olması, birliğin, beraberliğin sağlanmasından sonra geri kalan güçler bir fayda eder. Eğer orada e, Allah korusun ihtilaf varsa, farklılıklar varsa bütün bu güçlerin e, çok e, bir faydası, çok bir karşılığı olmaz. Allah e, birlik içerisinde, dayanışma içerisinde e, hep beraber ortak hedeflere, milli hedeflere doğru yürümeyi nasip etsin. Bunun için de <clears throat> sizlerle buradaki arkadaşlarımızın çok yakın çalışmasını e, hem talep ediyoruz hem arzu ediyoruz ve e, bütün e, sıkıntılarınızın giderilebilmesi ve burada artık iyice entegre olmuş olan, asimile değil, entegre olmuş olan Türk toplumunun daha da ileri gitmesi için hep beraber çalışacağız. E, şunu da son olarak söyleyeyim. Eğer bizim toplumumuz Avrupa'da, hele hele o geldi kırk yıl evvelki, elli yıl, altmış yıl evvelki şartları hatırlayın. Eğer entegre olmayı başarmış ama asimile olmamışsa bunda en büyük e, e, payda hiç şüphesiz böyle sizin gibi insanların açtığı ve sürdürdüğü bu camilerimizdir, mescitlerimizdir. Kültürel e, gücümüzü, farklılığımızı, e, bizim e, dinimizi, diyanetimizi, bizi bir arada tutan ana e, ekseni e, bu camiler, mescitler üzerinden e, tanımlamak mümkün oldu ve böylece burada yaşayan milyonlarca e, Türk vatandaşı asimile olmadan kendi kimliğini koruyarak e, hem evlatlarını yetiştirebildi hem de e, bu toplumların birer parçası haline geldi. Hepinize e, Cenab-ı Allah'tan işlerinizde, güçlerinizde üstün başarılar diliyorum. Evlatlarınızla, torunlarınızla, bir kısmınızın da torunlarının çocukları var. Torunlarınızın çocuklarınızla, bütün ailelerinizle mutlu mesut bir şekilde mutlaka e, yaşamanızı arzu ediyoruz. Ve e, Türkiye olarak da her zaman, her platformda bütün kurumlarımızla yanınızda olduğumuzu bir kere daha ifade ediyorum. Allah yardımcımız olsun. Dualarınızı bekliyoruz. İnşallah e, Türkiye bu zor coğrafyada, yaşadığı zor coğrafyada kimseye ele güne muhtaç olmadan yoluna devam edecektir. E, az evvel buradaki e, NATO e, Parlamento Başkanları toplantısına katıldık arkadaşlarımızla beraber. Orada e, çok kısa ayaküstü değerlendirdik. Önceden bu toplantılarda Türkiye bir şey söyler, söylediği sözün bir kıymeti olmazdı. Çünkü söyleyen de söylediğine inanarak söylemezdi ve e, böyle iddialı bir şekilde kendi farklılığını ortaya koyacak şekilde bir şeyler söyleyemezdi. Şimdi Allah'a binlerce şükür ben de arkadaşlarım da bütün uluslararası platformlara gidiyoruz. Nereye gidersek gidelim mutlaka Türkiye'nin söylediği sözün çok büyük bir kıymeti harbiyesi.
Açıklıkla söyleyebilirim ki Türkiye şu anda e, aslında sahip olduğu gücün çok daha fevkinde bir güçle uluslararası camiada algılanmaktadır. Bu Allah'ın lütfudur. Bu milletimizin birliğinin, beraberliğinin sonucudur. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın e, önderliğinde ortaya konulan etkin bir e, mücadelenin sonucudur. Allah yardımcımız olsun. Desteklerinizi bekliyoruz, dualarınızı bekliyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağ olun.